Ben şuraya geçeyim.
Hadi arena.
<chuckles>
Tayfun mu geldi lan?
Nasıl bir şey bu?
Ha ben geldim abi, hadi arena oynayalım.
Ha, hoş geldin. Ha Tayfun'la Sefa, benle dayı.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ne oluyor?
Dayı bu Sefa malı niye gülüyor?
Na- nasıl giriyoruz buraya? Ya o sorun ne oğlum ya? Ciddi söylüyorum ben. Yumurtadan amına patlamış onun kapağı yani.
Var mı chatten gelecek?
Patates yumurta ya.
Of canım çekti ya.
Ben kafayı yemiş.
Dayı beş yıldır beş yıldır aynı kelimeleri kullanıyorsun.
Aa,
Onu fark ettim.
ekledim ben seni geldim. Tayfun dümdüz.
Tamam çünkü beş yıldır adam aynı şeyi yapıyor. Ne yapalım?
Yayıncılıkta YouTube kasmak mı mantıklı, direkt yayın kasmak mı? Lütfen cevaplar mısın?
beş yıl oldu mu lan? Konuşalım biz.
İkisi de önemli ya. Bu arada dayı yeni anime çıkmış.
Nedir?
Zaraki Kenpachi de var ama direkt bir tane karakter yapmışlar, Zaraki'ye pompalıyor.
Hı. Kimmiş lan o?
Yami Yugi diye bir çar.
Ne yapıyor? Şu anda ne oluyor mesela?
Chat'ten adam alıyoruz.
Chat'ten adam topluyoruz.
Doldurmaya çalışıyor.
Bir kere doldu mu gerisi kolay.
Ha, do
Dayı burada mısın dayı?
<laughs> Adam sırayı bozup gelmiş kral.
Ne abi?
Hangisi o?
Defended muted. on iki dakika biraz fazla, next'e gelir.
Next'e gelirsin.
Her, full random mı yapıyoruz? Yoksa seçiyor muyuz?
Onlar seçer onlar.
Random yapalım ya.
Ya çerez bence de herkes random yapsın.
Oo.
Random yok ya.
Sen sen seç sen seç dayı istediğini.
<chuckles>
Ben Nocturne banlıyorum.
Ama dayı zaten aynen Shaco banlayın.
Dayının şampiyon havuzunu banlayalım ya. Nocturne, Shaco. Ne var başka?
Diana banlayın. Diana banlayın. Nocturne, Shaco, Diana, Volibear.
Volibear belki.
Dayı bulur yine. En önemlisini unuttunuz.
Ne o?
Söylemeyeceğim alsın.
Söylesene oğlum.
<chuckles> Hayır burada bir de o burada O P.
Warwick mi? Ramos mu?
Bir tane çar oynuyor dayı zaten.
Dayı al.
Mid'de.
Ne? Tamam.
Nazar çok O P.
Ben Malzahar almayacağım lan.
Aa iyi o zaman. O zaman direkt kaybetti. Dayı
Ya dayı niye Volibear alıyorsun?
Malzahar, Malzahar neden O P abi?
Şu Ryze alanla Gragas alanı atıyoruz.
Habire
Onları bak mavi takımla Yampiri takıma.
<laughs>
Nick alın onları.
Niye?
Gözcüyle Yampir aynen.
Malzahar neden burada O P abi?
O P ne bileyim adamlar metasını öyle yapmış. Habire böcek çıkarıyor diye.
Hı.
Neden atıyoruz A Q? Cesaret atın dedik ya kankam. Tamam, gözcü takımı direkt gitti Yampiri'deki Ryze.
Gözcüden iki pide komple. Aynen.
Gözcü takımı isyan çıkardı.
<chuckles>
Çok komik.
Kimmiş gözcü takımı?
Aha Zyra'nın lan. Marul mu atacağız karşıya?
Lan çarlarım
B R K on sekiz ile Leo? Leo bu bizim Leo değil ama büyük ihtimal.
değildir.
Ben duymadım onu koç. İyi tamam öyle olsun. Bir şey demiyorum. Dayı sen eklenti seçmeyi biliyor musun?
İkinci küfür altı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum oğlum.
<chuckles>
Oynuyoruz işte.
Dayı neler alacak çok merak ediyorum ya.
Tank gideriz ya. Ama bunda şeyler var değil mi? Prizmalar mı var? Ne öyle bir şeyler var herhalde.
Oo ilk baştan prizmatik.
Ölümcül yayınımız anahtarı. Hmm. Kaç multi alır? Konunun yerine farklı rastgele multi. Her yerde.
Hasar veren bir yakma etkisi. Oo, bu iyi gibi. Yavaş pişmiş alıyorum ben o zaman ya.
Seviyorum ya, onu aldım direkt.
Bu iyi mi ya?
Ben direkt aldım ya.
Bir alalım bakalım, öğreniriz.
Ne o, hemen söyleyeyim sana. Ne o?
Dayı item al da.
Alacağım ya. Ayakkabı alayım mı direkt?
Oo.
Olmuyor mu?
Olur da item alsam daha iyi.
Hayır, direkt item al.
Tamam.
Heh. Tamam dayı, o aldığın güzel.
Oo, Tayfun da, Tayfun da güzel gelmiş baya.
Ya.
Aa ben çiçeklerden de kasıyorum lanet.
E, tabii.
Dayı dayı yakala. Bak dayı bir, bak bak içeride şey çıkacak, şunu al. Şurada çiçek çıkacak. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Beni doğur.
Ben ne geber
Dayı sen çok kötüsün. Bir W daha.
gelmedi ki. Ya sen ne artistlik yapıyorsun da doldur yapıyorsun ya. Bildiğin gibi alsan sen.
<chuckles>
Ha şuna bak, çöp gibi kalmış, şunun ölüsüne bak.
Helal.
E ne kazandığımı nereden göreceğim ben?
Ne? Bu ne abi?
Üstüne getirip bakacağım.
Genel donör diyor abi Vladimir.
Vlad'a gelin Vlad'a.
Gözükmüyor oğlum.
Ben Vlad'a geldim abi.
Gel gel Vlad'a gel dayı.
Vlad'a mı geldim? Geldim bana.
Aynen.
Siz beni gitmeyin de.
Hain eklentim verilir. Dayı gel şuraya, gel gel. Bu tarafa gel.
Hayır lan buraya geldim amına koyayım.
<laughs> Bu iyi bayağı, bu iyi. Hadi.
Yes.
Ya.
Nice. Herkese random eklenti veriyor. En iyisi bu ya. Herkes aynı veriyor da.
Değil.
İyi. İyi.
Ee,
Hmm, kara kalkan verdi herkes.
hareket hızı. E ne yapacağız? Ayakkabı alıyoruz herhalde değil mi burada?
Evet evet. Dayı o aldın ne?
Tamam.
Evet hep aynı aldık.
Tayfun kuponum var. Tayfun.
Neyse lan bu güzel oldu.
Ne?
Dayı şimdi seçmeyecek ki eklenti. Güzel oldu.
<chuckles>
O açıdan bakalım. Şimdi ben kırk A P mi alıyorum cidden bundan? Oğlum eğer öyleyse çok O P.
Ya. Şeyle olacak.
Dayı fight'ı uzatabildiğin kadar uzat, tamam mı?
Hı.
Ben sana tamam işte ben kaçmaya çalışacağım.
Sen ölüyorsun ki.
Ona göre oynayalım.
Hı. Şunları yıkıyor muyduk?
Evet.
Aha.
Dayı dikkat et bak. Gel al çiçeği al.
Ne yapıyorsun kodum burada sen?
Şunu al. Dayı skill atıyorum, şey kasıyorum. Dalga dümen kasıyorum.
Ne kasıyor?
Dalga dümen.
Önemli. Bak ortada çıkacak çiçek.
Tamam.
Bak çıkıyor. Tamam çok iyisin.
Yap bir şey artık. Ne yapıyorsun kodumun götü? Benim senin ya.
Ya dayı sakin olsana.
Ya sir git ya.
Dayı sen şaka mısın?
Ama çıkıyorum ben ya. Oyunu kendim ya.
Dayı!
Kapalı.
Sana! Sen dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah.
Adam da lan kazandık turu. Ben seni doğuracağım, adam seni doğuramayacak.
Ya s**tim doğru mu? Ebe misin sen? Ne doğuruyorsun?
Lan bu...
Kafalı. Gelsene buraya. Amına kodumun götü.
Yahu bu öyle bir şey değil.
Kik adama dalmışım gitmiş arka taraflarda ne bok yiyorsa.
Bu iyi mi? <laughs> Birdeki.
Bu ne ya? Uğursuz koruma diyor. Ha ben bunu alacağım ya.
Dayı bak fight'ı uzat.
U bak boş yapma.
Yahu dayı scale oluyorum, scale.
Oo, Timo Veigar ne?
Bak şurada da çiçek var. Koş şuna. Al onun bir tanesini. Bak gel buna şimdi. Helal dayı.
Nice.
Ya. Onları yendik o.
Bravo. Bak bu kadar. Dinle Çerez abini. Oğlum bu laneti nasıl ya?
Ne?
Niye otuz ikide kaldı biri?
Efsane dövüşçü eşyası. Oğlum ben tank almak istiyorum lan. Hani nerede? Benim alacağım yok burada.
<laughs> Ne alacaktın sen?
Dayı rolleyebiliyorsun.
Ruh, ruh gömleği nerede?
Benim alacağım.
Tamam o öyle bir şey değil. Rastgele alıyorsun onu. Heh.
Aldım ruh gömleği ya.
Harun gömleği aldı vallahi.
Eliyle alır ya. Değil.
E ben bana niye random verdi?
Sen kendin almışsındır.
Yo almadım.
Eşya, büyücü eşyası.
Sen malsın çünkü amına koyayım.
Dayı bak fight'ı uzat bekle. Bak bu otuz ikiyi çarpmıyor chat. Onu anlamadım. Dayı bak oradaki çiçekleri al aynen. Çiçekleri al yavaş oyna yavaş oyna aynen. Güzel. Helal.
Bu ne amına koyayım? Niye buraya geçtim ben?
Dayı bak ben gelemiyorum oraya.
Niye peki?
Yahu çünkü bitki yok o sırada. Senin oynayacağın oyuna sokayım.
Ya amına kodum bir şey yapacağım mı?
Senin oynayacağın oyuna sokayım ben.
Oğlum ne yapıyorsun? Arkada ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun arkada abi?
Senin oynayacağın oyuna sokayım ben.
Ne yapıyorsun arkada Allah'ın aşkına ya?
Bak cidden senin oynayacağın oyuna sokayım.
Geldim, pardon.
Sıfır şaka.
Lan bir şey yap.
Bak sıfır şaka.
Oğlum bir şey yapsana.
Lan vuruyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim, sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum sen ciddi misin lan?
Çıldıracağım.
Oğlum sen ciddi misin?
Sen ne yapıyorsun arkada, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkada?
Sen, sen ciddi misin? Bana bunu söyle. Ben şu an gerçekten böyle düşünerek bunu...
Ya siktir git ya.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Sana diyorum ki bak, anlama kıtlığım mı var? Diyorum ki bundan dolayı fight uzarsa çok güçlü oluyoruz diyorum. Dalıyorsun adamlara. Niye dalıyorsun diyorum. Gelsene diyor. Dalga mı geçiyorsun? beş yaşındaki çocuğa desem ki bekle birazdan kazanacağız. Bekler ya. Allah Allah.
Alev ruhu neyse bunu alalım ben ya. E tamam dalmıyorum o zaman ben.
Oo, Ryze var.
Abi böyle dolaşıyorum ben.
Bekle ben sana söyleyeceğim evet. Bak çiçekler vuruyor adamlara zaten.
Aynen çok vurdu bak şu anda mesela.
Heh dal. Ben şeyden kapıdan girdim. Öldü Evelynn. Bu ne oğlum?
Ha, sen de öldün.
İrelia biraz fazla güçlüymüş. Neyse bu turda kastık.
Valla.
Dayı bak her tur ben A P kasıyorum. Her tur ekstra kırk A P'miz oluyor.
Adam bizim ölülerimizin üstüne ulti fırlattı lan.
yüz seksen iki A P kazanıyorum şu an. Daha şimdiden.
Prizmatik eşya sağlanan kısmına prizmatik eşya mı almamız lazım bizim?
Senin tank kasman lazım full.
Zaten tank kasıyoruz. Üzerimizdekiler ne var zaten bizim?
Şu an Rabadon artı hiçlik miçlik aldığım an çok saçma güçleneceğim.
Bir durum olmaz senden ya. üç bin iki yüz elli lira.
Rabadon'u bak yedi yüz A P'm var dayı. Daha şu an iki itemiz.
Tamam sus bir dakika. Bu nedir ya? Bu bir işime yaramaz. O da yaramaz. Ne alacağız abi biz burada ya? Aşağıdakilerden niye alamıyoruz ya?
Bazılarını alamıyorum dayı.
Ne lan var ya? Ne alacağımı bilemedim.
Aha. Dayı
Ha,
Yavaş
gel buraya.
geldiler.
oynayabilir miyiz?
Dayı gel buraya.
Olabilir.
Dayı ne yapıyorsun?
O ne lan? Ne oldu lan?
<laughs> Yakala yakala. Ah. Ananı s- Sen de sen de. Dayı baitlemiş bizi ya. Bu çerezin bu hasar ne?
Niye yavaşız lan biz böyle?
Ya.
Oğlum adam doğurdu.
Nice nice devam.
Anam.
Neyse böyle kaybetmemiz iyi oldu. Güzel kastım. Flashları var diye yendiler ya. Şimdi büyü nüfusu fena iyi. Güzel. Dayı fena kötü oynuyor da idare edeceğiz. Dayı bak şunu patlatırsan zar gelecek.
Bas ona. Kaçtaysa.
Abi hep buz otomatik geldi, ona yapacak bir şey yok.
Ne geldi?
Bu Ornn ne oğlum? Dayı bak biraz kaçsan şu cooldown'u var. Şuna gir, şuna gir.
Yok yok. Kaldırdı ya.
İçindeyim zaten.
Dayı onun cooldown'u var.
O artık kodumun ya.
<laughs>
Onun cooldown'u var dayı.
O artık. O artık kodumun ya. <laughs>
Ah.
Ben ikna oldum.
Enti dayı ya. Taşıyamıyor vallahi çerez. Sen daha ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapmıyor amına koyayım.
Vallahi izliyorum ben de hiçbir şey yapmıyor ya.
Sağa sola domates ekiyor. Onunla amına koyayım oyun kazanacak. Git.
Aha Ryze'a bak, götürdü milleti.
Bu ne abi?
Ama erken yap.
Ha. Herhangi bir şey de alamıyoruz ki.
Güzel.
Dayı bir beni dinlese neler yapacağız da. Yok abi.
Artış yok. Buzul takviyesi anahtar ürünlerini kullanırsın.
Oğlum W'nun bekleme süresi yok ki. Bu yenileme hızı düşüyor mu?
Büyük ihtimal o düşüyordur herhalde.
Dayı şu an bir şeyler alman lazım. Yoksa kaybedeceğiz.
Tamam bakıyorum.
Da eliyle alıyor. O yüzden ekonomik olarak sıkıntıda.
Oğlum düştü ama. Acaba düşmüş halim bu. <laughs>
Ne yapayım ki bu neyse bunu aldım ya.
Kaç saniye? üç falan.
üç seksen üçe düştü.
Tamam düşmüş. Daha ne olacak oğlum? <laughs>
Hmm.
Çok iyi. Hani kaldırabilsen harika.
Dayı vur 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 vur.
Ben bunu kesebilir miyim?
Oh. Benim defansif bir eşyaya ihtiyacım var.
Diğer çocuğu kaldıracaktı orada.
Şu an çok fazla vuruyorum.
Ay, canları alırsam ben.
Ornn çok güçlü ya.
Bu ne abi?
Yanıyorlar yanıyorlar.
Yanıyor da.
Ha bu ne?
En-
İçine bir zaman altın düşme engellemiyor.
Hmm.
Aha dört K. Prizmatik alıyorum ben bir tane. Alayım mı?
Al. Zarın var mı ama?
Zar bilmiyorum var mı yok mu? Aldım ben bunu. Gaddarlık, Zikon'un bıçağı, kral katili.
Prizmatiğe dört K mı verdin? iki tane item alırdın ya.
Ben bunu almak istedim. Ben gaddarlık alıyorum.
Benim bir aşağı inmem lazım. Bakın yenileceğiz mi bu tur?
<laughs> Nasıl yani? Ölüyoruz.
Tamam işte yenilirsek direkt kaçacağım.
He,
Ya gerçi yenilmesek de kaçmam lazım da. Şu turu oynayıp gideceğim. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Oğlum ben çok saçma damage atıyorum. Bu ne? Benim bitkiler var ya mahvediyor.
Oğlum beş yüz altın veririm diyor. yüzde otuz sıvışma var. yüzde on beş can. yüzde on boyut.
Ha bu tur oynamıyormuşuz. Geliyorum ben hemen.
Sıvışma mı alsak lan?
En iyisi o da olur.
Şimdi ve her turun ardından beş yüz altın verin diyor.
Ve onu alma. Öleceğim bir tura.
Ha. Can ve boyut alacağız abi o zaman. Sıvışma yüzde otuz diyor ama can boyut alalım ya.
O da olur. Çerez A F K ise vurmayın diyeceğim de.
<laughs> A F K herhalde bu ya. Ne yapıyor ki?
Eyvah. <clears throat> Yanarak ölecek.
Vurmazlar ya herhalde.
Map çok kötü. Sen stack kas aynen.
Yok. Evet evet.
Saldırmazlarsa.
Ya geldim.
Kasamıyorum ki kasamıyorum.
Ulan adamsınız, vurmamış adamlar.
Gel giriyorum. Ulti atamadım lan.
Dayı yavaş oyna, yavaş oyna, bekle. Öldüreceğiz hadi. Geri gel, geri gel.
Varsa çerez yapar. Helal.
Dayı fena taşıyor ya şu tanklığa bak.
<chuckles>
Dayı yemin ediyorum. Kardeşlerim teşekkür ederim kesmediğiniz için.
Dayıya da teşekkür et abi, o kadar taşıdı.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Neden dalıyorsun?
Niye dalmıyorum oğlum? Eşek gibi büyü direncim var, şeyim var ya.
Tamam. Çok mantıklı bir cevaptı. Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir daha olmasın.
Ben ikna oldum.
Bir daha başka bir şey sorma. Prizmatik alamıyoruz. Ne alacağız abi biz burada ya?
Fena güçlü benim şu an. yirmi beş level. <chuckles>
Ben bir de nektar almak istiyorum abi. Hız nektar alayım.
Haydi.
Kaç A P gelmiş? üç yüz altmış A P gelmiş. Demek ki bu augment'i başka biriyle oynasam daha çok
Nasıl yeneceğiz biz ya?
Hallederiz.
kasacağız.
Abi burada burada. Adam.
Nerede? Burada neresi?
Oğlum pinkliyorum ya şey yapar. Burada işte.
Erik, erik alsanıza.
Ne yapıyoruz? Neyi bekliyoruz?
Oo, tek atıyor çiçekleri.
Ada, adama yük veriyor la.
Oo fena sıkıntı.
Oo. Bitkinin canını arttırman lazım ultiyle de.
Ama baksana damage'e yani.
Exhaust var adamda ya.
Oy. Dayı oynadı lan.
Dayı fena oynuyor ya. Siz ben şaka yapıyorum sanıyorsunuz.
Dayı taşıdı burayı. Harbi dayı taşıdı burayı.
Adamda exhaust da varmış. Flashlar gitti ya.
Gel gel. Beklenen an.
Benim gitmedi oğlum. Ne alacağım ben şimdi? Ayakkabı satayım mı?
Oğlum dayıyla nasıl finale kaldınız ya?
<chuckles> Değil mi? Çok korkutucu. Zyra çok O P.
Oha.
Zindelik alıyorum ben. Bu nektardan alıyorum. Paso iyi mi?
Al.
Kaç tane alayım?
Üç tane.
Daha fazla alacağım.
<chuckles>
Biraz da hız aldım.
<unintelligible>
Ben de bundan aldım. Tamam.
Biraz da hız aldım. Çorap aldın mı dayı, çorap?
Zyra
<laughs> Aldım. Bambu.
Bambu.
Bu ne?
Bilmiyorum ne yapıyorlar.
Güzel damage. Oğlum bir top yedik öldük lan.
Bowling.
O ne?
E, topumu yersen ölürsün. <chuckles>
Ama sen sen nasıl
What the fuck?
Zehirli de benim topum.
bir insansın ya?
Benim topum öldürür dememiş miyim?
üç M R vardı lan.
Ya dayı sen nasıl bir şeysin ya?
İyi yine ikinci olduk senin gibi malla. Yine iyidir ya.
<chuckles> Helal olsun dayı.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Dayı early'de beni dinlesen neler yapacaktık biliyor musun?
Vallahi.
Bu arada bunun A D'sini oynasan daha güçlü ha. Çünkü dört yüz A D geldiğini düşünsene.
Chatlik yazın. Dayının tank kasması lazım. İtemden fena geri düşüyor. Prizmatik aldı dört bine. Eliyle item alıyor.
Sen ne eğleniyorsun? S*** basıyorsun tuşa. Salağa bak.
Dayı şey seçenek var. Mesela dövüşçü item'ına basıyorsun. üç item'dan bir tanesini alıyorsun.
Ha. Alay olsun.
Alıyorsun.
Ama helal olsun. Bunu sekiz dokuz ay falan dayandın sen ya. Hala dayanıyorsun vallahi.